Merhaba gençler, Ünite 5 Üçgenler Test 10. testi çözeceğiz şimdi. Birinci soru, Yiğit kasa kenarı 10 santim, kısa kenarı 10 santim ve uzun kenarı 30 santim olan dikdörtgen şeklindeki 12 eş tahta parçalarını kullanarak yukarıdaki şekilleri oluşturuyor demiş. Hemen kısa kenarlarına 10, uzun kenarlarına 30 yazalım. Bakın şuraya kadar 30, bundan sonrası yine 10 santim. Yiğit sonra şekil 1'de A ve B noktaları arasına, şekil 2'deki C, D noktalarına arasına ve şekil 3'te E, F noktaları arasına birer çıta çakmış. Burada AB'ye, burada CD'ye, burada da EF'ye çıtalar çakmış. Bu çıtalar sırasıyla A, B, C, D ve EF şeklinde olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi kısa kenarlarımız 10'ar santim. Uzun kenarımız 30 ve şurada yine bir kısa kenar 10. O zaman bakın burada bir şöyle dik üçgen oluşturmuş ve bir kenarı 30, diğer kenarı 40. O zaman 3, 4, 5 üçgeninden buranın da 50 olması lazım. Çünkü 3, 4, 5 üçgenin 10 katı şeklinde almış. Şurası yine 10, burası 30, burası 30, burası 10. Gördüğünüz gibi burası da 40, 40 şeklinde verilmiş. O zaman burası da 40 kök 2 gibi bir sayı olur. Çünkü <clears throat> Pisagor bağıntısında ikizkenar üçgende veya bir karede diyelim köşegen ne oluyordu? Kenarların kök 2 katı oluyordu. Şuraya geldiğimde de 10, 10, 10, 10 ve burası da 30. Yani burası bakın 40, burası 30. 30, 40, 50 üçgen olacak yine. Birinci şekilde aynı olacak. Gençler böyle bir durumda 50 veya 40 kök 2 hangisi büyük olur? İsterseniz kökün içine alabilirsiniz. Burayı kökün içine alırsanız burası kök 2500. Burası da kökün içine alınca 40'ın karesi 1600, kök 2 ile çarpınca 3200 kökün içine. Bakın ikinci şekil daha büyük. Yani CD kenarı büyük olacak ve AB ile EF de eşit olacakmış. Doğru cevabımız Ceyhan'dı. İkinci sorumuz, Kemal Bey 15 metre uzunluğundaki bir elektrik direğini, hemen 15 metre yazalım elektrik direğini, zemine dik olarak diktikten sonra rüzgarlı havalarda devrilmemesi için 25 metre uzunluğundaki iki eşit çelik halatla AB noktalarından zemine bağlamıştır. Bir süre sonra Kemal Bey direğin yeterince sağlam bağlanmadığını düşünerek şekil 2'de gösterildiği gibi iki halat daha kullanarak D noktasından zemindeki K, L noktalarına bağlamıştır.
Kemal Bey'in kullandığı tüm halatlar eşit uzunlukta ve AKBL eşit olmak üzere 4'er metredir demiş. Hemen oraları da yazalım. Buna göre CD kaç santimetredir, metredir diye şurayı sormuş bize. Şimdi gençler 15-25 acaba bu bir özel üçgen mi? Çünkü şurasında bir diklik var. Dikkat ederseniz burası 3, 4, 5'in 5'er katı. Şurası 25, burası 15. Demek ki diğer kısa kenarımız 4'ün 5 katı 20 olacakmış. Yani direktle B noktası ve direktle A noktası arası da 20'şer santim. Şimdi burada da bir tane özel üçgen oluyor. Bakın şurası aşağısı 24. 20 ve 4'ten şurası 24. Telin uzunluğu yine 25. 7, 24, 25 üçgen çıkıyor. Yani D'den yere kadar olan uzaklık 7 metre. Tamamı bunun 15 metreydi. 7 metresi buraya ise 8 metre de buraya kalır. Doğru cevabım Bursa olacakmış. Yukarıdaki resimde gösterilen satranç tahtası şeklindeki oyun alanında bulunan Mustafa ile Turgut arasındaki mesafe ölçülüyor. Bu mesafenin metre cinsinden en yakın tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi şurada kalemi biraz kalınlaştırayım. Şu iki mesafe arasına bir çizgi çekeyim. Gençler böyle yan şekildeki çizgiler, yani çapraz şekildeki çizgiler şu tarz sayılmıyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye sayılmıyor. Burada yapabileceğiniz tek şey Pisagor teoremi. Ve bunun için de şöyle bir dik üçgen çizmek zorundayız. Hocam ben sayarak buluyorum, doğru cevabı buluyorum derseniz yanılıyorsunuz. Bir iki soruda denk geldiği için doğru cevabı böyle sayarak bulabildiğinizi düşünmeyin. Kesinlikle Pisagor teoremi yapacaksınız. Şimdi şu kenara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Burası 5 uzunlukta. Bundan eminim. Çünkü karelerin tam üzerinden gidiyor kenarlarının. 1, 2, 3, 4 de burası. Bakın burası 3, 4, 5 üçgeni de değildir. Çünkü hipotenüs 5 olursa eğer 3, 4, 5 üçgeni diyebiliriz. O zaman burada direkt Pisagor bağıntısı yapacağız. 5'in karesi 25 artı 4'ün karesi 16 eşittir diyorum. Şuraya x dersem Turgut'la Mustafa arasında x'in karesine. 25 16'yı topladım 41 x'in karesi olacak. O zaman x dediğimiz sayı da kök 41 olarak bulunabilir. Peki kök 41 hangi tam sayıya yakın? Kök 41 kök 49'dan küçük, yani 7'den, kök 36'dan da büyük. Buraya bakın 5 mesafede, buraya 8 mesafede. O zaman buna yakın, yani kök 36, doğru cevabımız 6 olacakmış. Yukarıdaki saatte akrebin uzunluğu 8, yelkovanın uzunluğu 10 santimdir. Buna göre saat 3'te yani 15.00'da akrep ile yelkovanın uç noktaları arasındaki mesafe kaç santimetre olur demiş. Bakın saat 3'te şurası 8 gösterecek. 8 santim olacak ve burası da 10 santim olacak. Şu aradaki mesafeyi soruyor bize.
Bakın bu 3, 4, 5 üçgenin 2 katı 8, 6, 10, 6, 8, 10 üçgeni değildir yine. Gençler yapacağınız tek şey burada hipotenüsün uzunluğunu bulmak için Pisagor teoremi uygulayacağız. X kare eşittir 8'in karesi 64 artı 100'ün karesi 10'un karesi 100. O da eşittir 164 olur x kare. O zaman x'i bulmak istiyorum. X kök 164 olur. Peki bunun dışarı çıkarabilmek için düşünüyorum tam kare hangi sayının katı diye bulamadım. O zaman oturacağız. 164'ü güzel güzel böleceğiz. Asal çarpandan ayıracağız. 2'ye böldüm 82, 2'ye böldüm 41. 41 de bundan sonra asal kalıyor. Yani 41'den sonra bir daha hiçbir şeye bölemiyorum. 2 tane 2 olduğu için bir tane 2 dışarı yazılacak ve kök 41 de içeride kalacak. Doğru cevabım Denizli olacakmış. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki resimde duvara A noktasında dayanan bir tahta parçası verilmiştir. CD'nin 2 metre olduğu biliniyor demiş. 2 metre hemen yazalım. AB 8. Tamam. AB 8 santim demiş. Ama burada resimde farklı göstermiş. Ona bir bakalım. BC 6 olduğuna göre tahta parçasının D ucu, C ucu D noktasına kaydırılırsa AB ucu noktası kaç metre yaklaşır? AB'ye ne kadar yaklaşır diye sormuş. Şimdi şekile aldanmadan, çünkü AB'yi 8 vermiş ama yanlış bir gösterim var. Duvarın tamamını 8 diye göstermiş. Biz şurayı 8 diye alalım. Bakın burası 6, 8, 10 üçgenidir. Eğer siz bunu yeni şekliyle şuraya getirirseniz, 2 metre daha kaydırırsanız burası 10 olmaya devam eder ama bu sefer burası 8 olmak zorunda. Çünkü şu CD arası 2 metreydi. Demek ki burası da yine 6, 8, 10 üçgeninden 6 olmalı. Yani gençler şurada 8 metre olan yükseklik 6'ya düştü. Ne kadar yaklaştı? 2 metre daha yaklaştı. A noktası B noktasına diyebiliriz. Altıncı sorumuz. Mustafa Bey ABCD dikdörtgeni şeklindeki parkın A köşesinden C köşesine yürürken AB ve BC kenarları boyunca yürümek yerine AC köşegeni boyunca ilerleyerek parkın içinden geçecektir. Buna göre Mustafa Bey'in parkın içinden geçerek kaç metre daha az yürümüş olur diye sormuş. Kaç metre daha az yürüdüğünü sormuş. Burada AC kenarını sormamış bize. Burada bakın bir kare şeklinde olduğu için park diklik var, 90 derece var. Burası 3'ün 11 katı, 4'ün 11 katı. Burası da 5'in 11 katı olup 55 olması zorunda. Şimdi ABC şeklinde yürüseydi, A'dan B'ye, B'den C'ye yürüseydi 77 metre yürüyecekti toplamda, 44 artı 33. Ama biz ne kadar yol kat ederek işin içinden çıktık? 55 metre kat ederek. Demek ki 22 metrelik bir kar etmiş diyorum. 6. sorumuz da böyleydi.